Merhaba, ben Muhammed Eren Kaymak.
Merhaba, ben Canset Mevlüt.
Merhabalar, ben Kerem Erktaş.
Merhaba, ben Ayşe Bilge Sucantürk.
Merhaba, ben Ali Efe Özkan.
Merhaba, ben Osman Karakaya.
Ben Ferhat Çalışkan.
Merhaba, ben Mehmet Eren Aydemir.
Merhaba, ben İrem Suyanık.
Merhaba, ben Kayra Güngör.
Merhaba, ben Salih Amine Gülcü.
Merhaba, ben Selim Polat.
Fusion 360 programı ile tasarımını yaptığımız İHA'yı Solid programında analiz ederek elevator'ın kaldırılmasına ve V-tail kuyruğunu geçilmesi ve pervanenin önden arkaya alınması kararlaştırılmıştır. Ön sonki tasarımı imalata vererek parçalar halinde aldık. Aldığımız parçaları atölyemizde en son ürün olarak çıkardık. Burada da gördüğünüz gibi kanatların flapslerini hareket ettirmeye yarayan servolar sıkılarak son testlerden geçilmektedir.
Süreç boyunca Ankara'daki Yenimahalle Bilim ve Sanat Merkezi'nin bizim için bu sene yeni açılan yerli havacılık ve uzay atölyesini kullandık. Takımca yıl boyu disiplinli ve düzenli olarak birlikte çalışmalarımızı burada yürüttük. Ekibimiz bilgisayarın farklı alanlarında ve sınıf düzeylerindeki öğrencilerden bir araya gelmektedir. Alt ve üst sınıflar sevgi ve saygı çerçevesinde birbirleriyle yardımlaşarak ve üst sınıfların bilgi ve tecrübelerini alt sınıflarla paylaşarak kurumumuzda kalıcı bir İHA takımı sürdürülebilirliği oluşturmak amaçlandı. Ayrıca kurumumuzda ilk ve ortaokul öğrencileri de yer aldığından dolayı atölyemizde zaman zaman onları da misafir ederek bir havacılık sevgisi aşılayarak bir kurum kültürü oluşturduk.
Sizlere İHA'nın yapısal tasarımı hakkında birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle İHA'mızın iskeletini kavak ağacı kontraplaktan yaptık ve bunu ise CNC makinesiyle kesmeyi tercih ettik. Bu İHA'mızın iskeletinin daha hafif bir yapıda olmasını sağlıyor. Dışını ise EPP köpükten yapmayı tercih ettik. Çünkü daha sağlam ve aynı zamanda İHA'nın hafifliğini de korumaya devam etmiş olacak. Şöyle gösterebilirim.
Kanatlar kısmına gelecek olursak şu kanadı takalım. Kanadımız full EPP köpükten yapılmıştır. Dışına ise tahtalardan koyularak lastik geldiğinde ezilmemesi için lastiklerin nasıl takıldığını göstereceğim şimdi. Kanadımız takılarak kanadı gövdeyi bu şekilde sabitliyoruz. Burada hem sıkışıyor hem de lastikler sayesinde. Avironlara gelirsek, avironlar şöyle alttan gördüğünüz bazı tahtalar yapılmış. Burada servolar var. Servolar içten geçerek küp aracına bağlanmaktadır. Rudder'lara gelecek olursak rudder'lar FP küpükten yapılmıştır. Esnek bant ile sağlamlaştırılıp balsa FP köpüğe lifli bantlarıyla sağlam gelmiştir. Yapıştırılmıştır. Burada gördüğünüz gibi servo ile böyle hareket edilebilir.
Servolar böyle hareket etmektedir. Servolar buradan içeri geçip yine küp orange'a bağlanmaktadır. İHA'nın büyük bir kısmının EPP köpükten yapılmasının en büyük sebebi ise EPP köpüğün hem kolay işlenebilir hem de sağlam olmasından dolayı tercih edilmiştir. Filament ile basmaya göre daha ekonomiktir. Bu sayede daha az para harcanmıştır. Yerli atölyemizde ilk olarak İHA'nın burnu için Fusion 360 programından ölçülerle aynı olacak şekilde bir kalıp tasarlanmıştır. Yine başka bir yerli atölyemizde ise bu kalıbın içine köpük sıkılarak kuruması beklenilmiştir. Kalıptan çıkan burnun etrafına ince bir zar halinde alçı sürülüp kuruduktan sonra zımpara ile pürüzsüz hale getirilmiştir. Bu sayede hem estetik hem de daha sağlam hale getirilmiştir.
Devremizde bulunan lipopilimizden çıkan akım acil durumlarda akımı kesmek için konumlandırdığımız anahtarımıza, oradan da otonom uçuş kartımız olan ArduPilot Cube Orange'a gelmekte. Buradan çıkan akımımız ise kanat flap ve elevatorlarımız için koyduğumuz servo motorlarımıza ulaşmaktadır. Ayrıca otonom uçuş kartlarımızı fırçasız motorumuz için güç ayarlayıcı görevindeki ESC modülümüze, daha sonra ise fırçasız motorumuza ulaşmaktadır.
Merhaba, bugün size İHA'mızın elektronik bileşenlerinden bahsedeceğim. Şu an elimde lipopilimiz ve lipopil saklama çantası var. Güvenle taşımak için bu çantayı temin ettik. Elimdeki lipopil 5200 mAh, 4S ve 14.8 volt çıkışı veriyor. İHA'mızın güç dağıtımında lipopili iki çıkışa ayırdık. Ana çıkışı küp Orange'a veriyoruz. Küp Orange'dan da diğer bileşenlere bu güçler alıyor. İkinci çıkıştan da güç regülatörüne, voltaj düşürücü güç regülatörüne, oradan da Jetson Orin yapay zeka bilgisayarımıza gücü aktarıyoruz. Girişi buradan verip çıkışı buradan alıp akım ve voltajı buradan ayarlıyoruz. Cube Orange İHA'mızın otonom uçuş kabiliyetleri ve stabil uçmasını sağlamak için önemli bir görev üstleniyor. Jetson yapay zeka kitimiz de şurada gördüğünüz yapay zeka araçlarını geliştirmemiz için bize yardımcı oluyor. İHA'mızın ve yarışma alanının emniyetini sağlamak için erişilebilirliği en kolay yere, yani ön kapağa akım kesici sistemini kurduk. Herhangi bir tehlike anında 2 saniye içinde İHA'ya giden akımı bu akım kesici sayesinde kesilmekteyiz. Küp Orange'ın üzerindeki ışıklardan ve sesten bunu anlayabilirsiniz. Şimdi size İHA'mızda kullandığımız görüntü işleme sistemini tanıtmak istiyorum. Jetson Orin üzerinden geliştirdiğimiz bu sistem, kameradan gelen görüntülerle mavi bir bez parçasını algılayabiliyor. OpenCV ve ServoKit kütüphanelerini kullanarak mavi rengin algılanmasını sağlayan bir taskbar penceresi oluşturduk. Böylece ekrandan rengi ayarlayabiliyoruz. Algılanan mavi bez parçası OpenCV ile yeşil bir çerçeve alınıyor. Eğer çerçeve bir saniye boyunca mavi bezi algılarsa, ServoKit kütüphanesiyle kontrol edilen bir mekanizma füzeyi serbest bırakıyor. Bu sistem İHA'mıza renk tabanlı algılama ve otomatik tepki verme işlevlerini bir araya getiriyor.
Yeni ve özgün bir yardımcı ekipman olarak Fusion 360 programında kendimiz tasarladığımız 4 parçadan oluşan roket kullanılmıştır. Roket 4 parçadan oluşmakta ve her bir parça birbirlerine geçirme mantığıyla yapıldığından birleştirmesi çok kolay bir hale gelmiştir. 3 boyutlu yazıcıdan PLA filament ile aldığımız parçaları birleştirerek belirli yüksekliklerden bırakılarak deneme yapılmıştır. Elde edilen sonuçlar ile de iyileştirmeler yapılmıştır.
Olacak, ta aşağı inene kadar böyle olacak.
Yap bakayım bir. 3, 2, 1.
Nasıl yapabilirdim? Yaparım bir sonraki. Yere düşen şey nerede? Kırıcı. Olmaz yok, kalsın.
Görevimiz, insansız hava aracımızın gövdesinin altına entegre ettiğimiz maket füzeyi görüntü işleyerek otonom bir şekilde belirli bir hedef bölgenin üzerine bırakmak ve ardından bölgeden hızlı ve güvenli bir şekilde kaçmaktır. Bu görevi gerçekleştirmek için tasarlayacağımız insansız hava aracı önceden belirtilen hedef bölgeye doğru ilerleyecek, maket füzeyi belirlenen konum üzerine hassas bir şekilde bırakacak ve daha sonra güvenli bir şekilde bölgeden uzaklaşarak görevini tamamlayacaktır.
YENİ-TEK olarak ürettiğimiz İHA'nın görevi, belirlenen hedefe görüntü işleyerek hedef bırakmaktır. Belirlenen hedefe hassas bir şekilde görüntüyü işleyerek füze bırakmak ve milli savunma için geliştirilmiş bir görevdir. Bu kapsam içinde de YENİ-TEK olarak bu görevin İHA'mız için en yararlı görev olacağına karar verdik.
Size görüntü mekanizmasını tanıtacağım. Öncelikle kodumuzda X tuşu servonun kilit mekanizmasının kilidini açıp kapatmasını değiştiriyor. Üzerinde bir sayaç sayesinde kilidi açıldıktan sonra görüntüyü işleyip bezin üzerinde bir saniye boyunca eğer kilitlenirse servonun kilidini açıp roket mekanizmasının çalışmasını sağlıyor. M tuşuyla kırmızı ve mavi arasında hedef değiştirebilmeyi sağlıyor. Kırmızı rengi şu anda görüyorsunuz ekranda da. Mavi renge geçmek için M tuşuna basıyoruz. Mavi renk de şu an ekranda gözüküyor. Eğer sayaçlarını da görecek olursanız kırmızıyı açtığım zaman bir saniyeden geriye sayıp kilitledikten sonra servoyu değiştiriyor. Mavide de aynı şekilde bir saniye saydıktan sonra sayaçtan görebilirsiniz. Kilitliyor. Bu ne işe yarıyor? Eğer anlık olarak bez parçasını görürse şu şekilde göstereyim. Önüne geçtiğim zaman şu anda da görüyorsunuz. Önde olduğum için görmüyor. Yanına geçtiğim zaman görebiliyor. Tekrar önüne geçtiğim zaman görmüyor. Tekrar yanına geçtiğim zaman görebiliyor. Şimdi size kodunu göstereceğim. Yazdığımız kod OpenCV ve NumPy kullanarak bir kameradan alınan görüntüde kırmızı veya mavi nesneleri tespit eder ve bu nesneleri belirli koşula göre çerçeveye alır. Uçuştan önce trackbars aracılığıyla HSV renk aralıklarını ve doygunluk parlaklık seviyelerini ayarlayabilir. Ayrıca tespit edilecek nesnelerin minimum alanını belirleyerek kalibrasyon yapabiliriz. Minimum alanı belirleyerek uçuşta yanlışlıkla hedefimiz olmayan bir nesneyi İHA'nın hedef sanmasını engelleriz. Kod, tespit eden nesnelere göre servo lock ve servo unlock durumlarını ekranda gösterir. Sol üstte bulunan sarı bir sayaç, nesnenin tespit süresini bir saniye boyunca izler ve bu sürede olduğunda servo durumunu unlocked olarak değiştirir.
Kullanıcı etkileşimi, M tuşu renk modları arasında geçiş yapmayı ve X tuşuyla servo durumunu manuel olarak değiştirmeyi içerir. Ayrıca yazdığımız kodda servo kütüphanesi kullanarak görevde kullanacağımız servo motorlarla etkileşim kurabiliriz.
Hazır.
Çok güzel. Uçuşa hazırlık yapıyoruz şu anda. Evet, burun aşağı. Doğru. Burun yukarı. Doğru. Sağ. Doğru. Sol. Doğru. Düzeltebilirsin. Tamam. Var mı eksik parça?
Yok.
Atıyorum, atma şeyi yapın.
Tüm kontroller yapıldı. Uçuşa hazır bir şekilde.
Uçuş hazır. Bakıyoruz. Az önce manuel uçuş yaptık. Uçağın uçuşunu gördük. Şimdi manuel kalkıp otonom stabilite modunda uçup görev yapacağız. Görevimiz şurada gördüğünüz mavi renk bezin üzerinden uçağa geçip, uçağın bu bezi görüp dalışa geçip kalkışa geçip orada altındaki roket mekanizmasını bırakmak.
Tamamdır. Hazır olunca başlayalım. Hazır.
Attı mı roketi? Atmadı. Ne?
Roket üzerinde mi arkadaşlar?
Üzerinde. Roket attı mı diyorsun? Bakayım roketi.
Bak bakayım ya. Koş bakayım bir. Koş bakayım rokete bak bir.
Bir kalkışını yapın o zaman siz roketi boş verin. Roketi boş verin.
Şimdi rokete bak.
Şey Tamam.
Sadece pil fırladı, başka bir şey yok. Çekti mi?
Üzerine kapak çıktı, pil fırladı, bir şey yok.
O kadar. Tamam, emniyetini aldınız.
Kapalı. Akım kesici. Zaten pil yok. Yok, pil buradaymış.
Pil yerde diyorum ya, yerde pil altında.
O pil bizim pil değil. Şey.
Yedek pil mi O yedek pil, evet, yedek pil fırlamış.
Ağırlık o.
Ha, ağırlıkta pil mi parlamış?
Tamam, bir sorunumuz yok. O boş ver zaten.
Tamam. Burada.
Şurada ufak bir çatlak var. Burada bir şey olmaz.
Yok yok.
Bantlanır.
Tamam.
Bir sorun yok şu anlık.
Altına bakayım. Altına bakalım.
Yedek roket yok değil mi yedek?
Altına bak. Roket yok.
Servoyu bırakmış.
Bu servo roketi bırakmış.
Servo roketi bırakmış burada.
Kamera sağlam mı?
Kamera da sağlam. Pil burada, şey burada.
Baktık çünkü. Tamam neyse o zaman yok yok, aviyonikte hiçbir şey yok.
Aviyonikte bir şey var mı ona bakalım şimdi video açıkken. Yok mudur?
Olmaz olmaz.
Tamam, güzel.
Tamam.
Sağlam.
Ben orada göremedim roketi.
Toplayın malları.
Uçak görev uçuşundan sonra iniş yaparken ufak bir kırma uğradı. Ucundan sadece biraz parçası yamuldu. Onun dışında gövde sağlam. Aviyonikte bir sorun yok. Pilde bir sorun yok.
Şu kısımdan gördüğünüz gibi.
Yedek pil dışarı fırladı. Yedek pil dışarı fırlayınca korktuk. Korktuğumuz için de akımı kesmek zorunda kaldık. Akımı kestiğimiz için de kameradan gelen görüntüleri maalesef kaybettik. Keşke böyle olmasaydı ama önce can sağlığı.